Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk YouTube videomuzu Hüseyin abinin bahçesinde gerçekleştiriyoruz. Şimdiden yapacak olduğunuz destekler için teşekkür ederiz. Hepinize kanalıma abone olmanız için bekliyorum. İnşallah 1000 kişiye ulaştığımız zaman çok güzel çeşitli şeyler yapacağız.
Ben de destekleyeceğim aynı zamanda arkadaşlar.
Hüseyin abim de inşallah bize desteklerini <laughs> aktaracak.
Yabancı kanal değil bu arada.
Hüseyin abinin kümesindeyiz şu an. Hüseyin abinin uçum kuşlarını, yani yavru kuşlarını saldık hedefe. Biraz uçurduk. Hava Antalya'da aşırı sıcak olduğu için kuşların ağzından da bellidir. Kuşlar maşallah uçtular, turladılar. Daha sonra gelip hedefleri neresiyse hedeflerine indiler. Bizim evet oğlan da
Bu arada Miraç da köpek eğitiyor. Junior eğitiyor arkadaşlar. Ama hiç komut vermiyorsun Miraç.
Miraç'la.
Komut vereceksin. Otur diyeceksin, otur diyeceksin. Oturur. Bak ben daha der demez oturdu bile. Yat. Yat. Junior yat. Bak nasıl yattı. Hak etti şimdi. Az yakına doğru at ha. Buldu çocuğu, bedava yiyor mamayı. Uyanık Junior. Evet Lemicim, aç bakalım neyin var kardeş?
Evet abi, neler abi senin bunlar senin malzemeler senin.
Malzemeleri bir göster bakalım ya. Bizim kuşları gerçi hepsi tanıyor da.
Burası gördüğüm kadarıyla eke kümesi galiba.
Evet burası.
Ama dişili erkekli mi bunlar?
Bura hayır. Bura dişi erkek olan da var. Yalandan eş attığım, yalandan yumurtaya bakan da var.
Ha, dişi erkeğe de ayırmadın yani.
Erkeklerden de var aralarda. Yavru kızmalarından da var işte.
Anladım.
İyi kötü var.
Beyaz da var arada.
O Ali Rıza'nın meşhur beyazlarından. Bir beyaz daha olması lazım.
Uhu, Karabela Ali Rıza mı?
Evet, bir tane daha yok mu beyaz mı? Bir beyaz daha olması lazım.
Burada yok. Burada yok.
Allah Allah.
Burada yok. Cicibaş var.
Hayır, iki beyaz değil mi? Aa ölmüş bak, sıkışmış arkaya ölmüş bak.
Ölmüş mü?
Çıkar onu. Karşıda köşede bak, gördün mü?
Abi nasıl? Kapat kapıyı.
Bir şey olmaz, kaçmaz onlar. Oraya girmiş ölmüş Ali Rıza'nın Karabela'nın kuşu.
Nasıl ölmüş buraya girip ya?
Kemikleri sürme olmuş. İşte o rahatsızdı herhalde biraz değil mi? Kanat tutukluğu vardı onda.
Ali Rıza Gembeş'in markasını çalalım olmazsa.
Çalma onu, veriyoruz geri, iadeli taahhütlü.
Bu araya nasıl girmiş sıcakta ya?
Vallahi girmiş işte değil mi?
Maalesef bir tane kurban var. Bu da kümesini artık yapacak bir şey yok.
Sana da bir telefon yapmak lazım. Bu telefonla kamera çekim olmuyor.
Aynen.
Haberin olsun.
Yapacağız abi inşallah zamanla.
Şimdilik bunu ben sana satacağım.
Şimdilik.
Sana daha iyisini alacağım.
<laughs> Ticarete devam.
<laughs> Lemi'ye satayım. Telefonu satayım Lemi'ye arkadaşlar.
Burası da bizim şimdiki saldığımız kuşların kümesi galiba.
Evet, yavru kümesimiz. Ben Lemi'ye bunu satacağım arkadaşlar.
Abi Junior ağzı köpürttü.
Onu amatörlükten polisle. Yok köpürtü, gel sana buraya yetişemiyor.
Abi ben oraya yaklaşmayayım.
Buraya yetişemiyor.
Baba bitti.
Mama bitti, aş bitti. Yandın sen. Seni ısırır şimdi o zaman bu.
Oo, bunlar ne?
Bunlar erkekler.
Bizim boz dumanlardan mı bunlar?
Orada otur sen, otur. Git oraya sandalyeye otur amcacığım.
Yılan mılan gelir. Sen gel Miraç ya.
Hayır hayır, yılan mı lan? Sen gitti gitti.
Gel bu tarafa. Bu şuraya gitsin ya, otursun.
Gel.
Miraç gel kenardan gel.
Geç yerine. Geç. Gel buraya Junior. Geç. Geç.
Geç bakalım gel.
Geç yerine.
Koş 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 sandalyenin oraya.
Hadi git sen oraya otur. Koş kuşlar uçsun bir. Koş bir uçsunlar koş. Aho, come on.
Bunlar erkekler değil mi?
Burası erkek kümesi.
Evet, erkekleri ayırdık. Bunlar uçmuş, oynamış, damızlık olan erkekler.
Ayırdım.
Lemicim.
Hazır.
Evet, bunların hepsi uçmuş.
Yani kanadını tamamladı bunlar.
Boz dumanları bak.
Bir dahaki hani havalar serinlediği zaman uçuracak olan kuşlar.
Tabii ki yaşlı olan da var ama içinde canım. 4 yaşında, 5 yaşında olan var yani. Yaşlı olan. Biliyorsun boz dumanları, parmaksızları anlatmama gerek yok.
Onu biliyoruz, onları biliyoruz. Aynen. Antrenman verilip.
Anlatmama gerek yok.
Ha, burası da ayrı bölüm. Burası dişi mi? Yok, erkek.
Burası hayır, eşli bunlar. Bunlar eşli. Bunlar birer yavru çıkarttırıyorum. Bak bir tane büyütüyorlar.
İyi.
Bunları evet, bunları tabii serin.
İyi, kümes de çok aşırı sıcak yok.
Bak bura açık. Havalandırma süperstar.
Ha, orasını da açmışsın hafif.
Tabii açtık. Açtık lemi açtık. Ne varsa açtık.
Güzel. Güzel, başarılı.
Evet. Suları nasıl bu arada? Bir parmak at suyu da. Hem çekim yapacağız hem suları kontrol edeceğiz.
Az havyarına yetmez.
Var. Onu tazeleriz.
Giderken bunları mutlaka yenileyelim.
Doldururuz. Tazeleriz onları.
Yenileyelim. Şu.
Hangisi? O da dolu. O doludur. Dün değiştirdim gerçi de günlük değiştiriyorum.
Evet.
Ona şu şeyi tak. Evet.
Çıkmasınlar mı yani bunlar da?
Ya kapı açılıverir. Karışırlar lem erkek dişi.
Evet abi.
Ha gel kenardan gel şöyle.
Şimdi Junior sıkıntılı.
Orada işiyor. Burası komple dişi mi? Şu takkal olan dişi hazır uçacak. Ondan sonra şu boz hazır.
Cibaş gibi o sanki abi.
Evet hazır. Uçacak ama işte dişi dişi eş alıyorlar artık. Böyle kızıyorlar.
Ha, kızınca yumurta da yapar onlar.
Evet. Malum boz dumanları biliyorsun.
Evet.
Yani anlatmama gerek yok.
Ayağında kırmızı boncuklar senin mi? Yeni mi yaptırdın onları?
Hayır hayır, o eski. O kırmızı eski dişilerde var. Ha kırmızı boncuklar benim bak burada.
Yok, biraz böyle şeyli, janjanlı bir kırmızı var.
Ha, bitiyor zaten, bitiyor bitiyor.
Eski kırmızı ha. Aynen, eski kırmızılardan değil yani bizim.
Bitiyor bu bitiyor. Şimdi maviye geçeceğiz. Defterimiz duruyor zaten. Burası komple bir çift hariç yavru.
Yavru. Ay maşallah.
Bir çift hariç yavru.
Oo, sakamız da burada.
Uçurmak istiyorum diyen arkadaşlara da buradan duyurulur. Uçurmak istiyorum, uçurmak için sahipleneceğim diyen arkadaşlara da yardımcı olurum.
Aynen.
Bu sene artık benden geçti, sizde olsun. Siz uçurun bu senede.
Niye geçti ya? Senden geçmez abi.
Ya sıcaklar 2 ay 3 ay elleyemeyeceğiz değil mi?
Bu kuşun suyu az kalmış. Ona da su verelim.
Almış mı? Onu da verelim. Onların dolu.
Buranın suyu dolu.
Yani bunlar da yavru kibrit gibi.
Buranın suyu dolu. Evet, yavrular ışıl ışıl.
O beyazın kardeşleri.